Gözün kör olsun herif, boyun devrilsin herif.
Kadın ne ister? Çok şey ister. Örneğin keşfedilmek ister. Ellenmemiş duygularını. Mücadeleler verdik, kıtalar keşfettik. Milyonlarca kilometre uzaktaki Mars gezegenini keşfettik. Ama kadını keşfedemedik. Ateşi bulduk. Kadının içini ısıtamadık. Tekerleği bulduk. Duygularımızı alıp üzerine binip gittiler. Tonlarca ağırlıkta roketleri uzaya uçurduk. Kadını mutluluktan uçuramadık. Rakının dibine vurduk. Oturduk, birlikte şarap içtik. Karanlıkta içindeki aydınlığı görmek için ışıkları söndürdük. Sarıldık, öptük, sevdik, aşık olduk. Sevdalım ölümüne kadar seninleyim dedik. Birlikte ağladık, birlikte güldük. Adına şarkılar yazdık, türküler söyledik. Kadınsız romana, kadınsız filme yer vermedik. Hatta çöp kutusunu boşalttık. Yine de kadını keşfedemedik. Evde kaldık, yanında olduk, dokunduk. Elleşme, ne oturuyorsun? Evi kirletiyorsun. Ayakkabılarla dolaşma. Tam her şey yolunda dedik. Diş fırçasının duruşu fırtınalar kopardı. Git çalış, kovdu. Gittik çalışmaya. Zaman bulamadık, benimle ilgilenmiyorsun. Çağırdı geldik, kovdu gittik. Gelmeler, gitmeler. Deneme tahtası olduk. Surat asıp kırdılar bizi. Oysa ki biz yüreğimizden hiç çıkarmadık. Hep oracıktaydı. Yine de kadını keşfedemedik. Kadına güzel şeyler, tatlı sözler söyledik. Ruhunun derinliklerine inip nakışlar ördük. Oturup ağladılar. Sen beni anlamıyorsun dediler. Eşyalara karşı duruşları önemliydi. Bizim hayata karşı duruşumuz umurlarında bile değildi. Biz hayatın sanki içinde değildik. Hayatın içinde sadece kadınlar vardı. Onları keşfedemedik. Şiddete karşıyız dedik. Herifin oğlu sövdü. Ağzını, burnunu kırdı. Araya girdik. Yapma, etme be adam. Dövme dedik. Döndü, kocam değil mi? Sana ne? Hem döver hem de sever. Ben de onu seviyorum dedi. Acılı yemek gibi ne acılı ne de acısız yanlarını keşfedemedik.
Hafif sert olduk, maço dediler. Yürekten davrandık, hoşgörülü ve anlayışlı olduk, kılıbık, yumuşak, top gibi bir şey dediler. Yine de kadını keşfedemedik. Sanki birlikte yatıp birlikte yapmadık. Kiminle yaptığının farkında bile değiller. Sanki çocukların babaları başkaları. Çocuklarla ilgilenmiyorsunuz. Sanki sadece kadının meyvesi. Siz yaptıysanız biz de suladık. Sadece sevmek ve sahiplenmek kendilerine ait. Bunu da keşfedemedik. Pahalı mücevherler aldık taktık. Pahalı arabalara bindirdik. Saraylarda, köşklerde, villalarda yaşattık. Mutsuzum, her şey maddiyat değil dediler ve çekip gittiler. Garibandık, elde avuçta yoktu. Onlar bize taktı. Ben annemin evinde böyle miydim? Her şeyim vardı. Bir gün yüzü göstermedin. Hay senin ananın. Niye küfür ediyorsun? Anama laf söyletmem dediler ve çekip gittiler. Vardı gittiler, yoktu gittiler. Gidişleri keşfedemedik. Kıskandık. Niye kıskanıyorsun? Kıskanmadık, o zaman da sevmiyorsun dediler. Bazen fırtına, bazen kasırga, bazen de tsunami. Bazen de ayın çekim alanındaki okyanus gibi gel gitler. Değişken olanı keşfedemedik. Şöyle baş başa bir romantizm yaşayak dedik. Akılları ya çocuklarda ya da çocukluklarında, ya çöp kutusunda ya anasında babasında kaldı. Yaşayacaklarımızı yaşamadan yaşattıklarıyla kaldık. Yine de keşfedemedik. Ekmek parası işte. Hayatla mücadele ederken sistemin içinde boğulduk. İşe gidip 10-15 saat patronlara eğildik. Kıçımızı paspas yaptık. Paspası istedikleri gibi kullandılar. Kadınlar sizin için saçımızı süpürge yaptık. Karşımızda tepkisiz, duyarsız, anlamsız duruyorsunuz dediler. Paspasın sapı boğazımıza kadar girmiş. Kımıldayacak halimiz mi var? Tepki gösterelim. Patronsuz, sapsız saçlarını süpürge ediyorlar. 15 saat patronlara dayandık, onlar da bize dayadı. Kadınlar 15 saniye bize dayanamıyor. Ne patronlara ne de kadınlara yaranamadık. Giren çıkan bize, yine de kadını keşfedemedik.
Kimisi tsunami gibi darmadağın etti gitti, kimi güneş gibi sımsıcacık yuvasına aldı, kollarına sardı. Yine de kadını keşfedemedik. İyi bir eş nasıl olunur ki? Ne bir kullanma kılavuzu var, ne bir kitabı. Herkesin kitabı ayrı. Keşfedilmemiş dünyalar gibi. Atalarımızın sevda bahçelerinde bize ne kaldı ki? Bakımsız, kurumuş sevginin kırıntıları. Bu kırıntılarla idare ediyoruz, çöpte bulmuş gibi. Parçalarını bir türlü birleştiremiyoruz. Yaşamı, hayatın ta kendisini özlemek gibi. Herkes bir yerlere koşuyor. Nefes nefese. Kimse birbirini görmüyor. Gölgen bile senden ama sana benzemiyor. Senden hep kaçıyor.